Kanalımdaki hikayelerin çoğunda polisin suçluyu yakalamasına rağmen yine de üzücü bir tadı var ve bu hiç de şaşırtıcı değil. Çünkü bu hikayelerde masum insanlar sevdiklerinin içinde büyük bir boşluk bırakarak vefat ediyor. Ancak bugünkü hikayemiz eşsiz ve benzersiz. Çünkü bu hikayede failin kurbanı her şeye rağmen hayatta kaldı ve herkese bir filme layık hikayesini anlatabildi.
My leg got a huge scrape on it, like this big, and it was like right on my calf.
Melissa Dohme bu olay başına geldiğinde yirmi yaşındaydı. Genç kız Florida eyaletinin Clearwater şehrinde yaşıyordu. Adından da anlayabileceğiniz gibi şehir Amerika'nın kıyı kesiminde yer alıyor ve ülkede en çok plaja sahip olmasıyla biliniyor. Melissa ailesinin en küçük çocuğuydu. Kendinden büyük bir erkek ve bir kız kardeşi vardı. Melissa küçük yaşlardan itibaren alışılmadık derecede hareketliydi. Bir an bile yerinde duramazdı. Küçük Melissa sık sık yaşıtlarıyla dışarıda oynarken görülürdü. Ancak oyuncu doğasına rağmen kızcağız yine de sorumluydu. Melissa yirmili yaşlarında yerel bir hastanede çalışmaya başladı ve aynı zamanda hemşirelik okuyordu. Hayali bir doğum kliniğinde ebe olarak çalışmaktı. Meslektaşları ve arkadaşları onu son derece özverili ve sorumluluk sahibi biri olarak tanımlıyorlardı. Bu şaşırtıcı değil, çünkü bu nitelikler olmadan kimsenin yirmi yaşındaki bir kıza böyle bir işi yapması için güvenmesi pek olası değil. Sizi bilmem ama ben yirmili yaşlarımda böyle bir şeyle kesinlikle övünemezdim.
It was important to me to be able to, you know, buy things and not have to ask anybody else to help me. I always just wanted to be independent and self-sufficient. I was able to pay for my insurance and pay for my gas and, um, you know, I was always the one out of my friends groups that had the car. So
Kolay olmayan iş ve daha az kolay olmayan eğitim arasında Melissa özel hayat içinde zaman bulmayı başarıyordu. Kolejdeki ikinci yılında genç kız Robert Burton adında bir gençle tanıştı. Tanışma gençlik partilerinden birinde gerçekleşti. Robert'ta kızın dikkatini çeken ilk şey göz bebeklerinin farklı renklerde olmasıydı. Bu gerçekten sıra dışı görünüyor ve gerçekten dikkat çekici. Gençler ilk bakışta birbirlerine aşık oldular ve kısa süre sonra çıkmaya başladılar. Melissa'nın ailesi kızlarının Robert'la çok hızlı bir ilişki kurmaya başlamasından hoşlanmadı. Sorun Robert'in kendisi bile değildi. Ama kızlarının çok iyi tanımadığı bir adamla bir ilişkiye başlamak için çok hızlı karar vermesi gerçeğiydi. Ancak gençleri durdurmak imkansızdı. Zamanla Melissa'nın ailesinin Robert hakkındaki görüşleri değişti. Robert, sevgilisinin ailesiyle çok zaman geçirmeye başladı. Bunun nedenlerinden biri Robert'in kendi ailesiyle kötü bir ilişkisi olmasıydı. Çocuk ilkokuldayken annesi babasından boşanmıştı. Boşanmanın ardından birkaç yıl sonra annesi ikinci kez evlendi.
Zaman içinde Robert'in iki üvey kardeşi oldu. Genç Robert'in bu durumdan mutlu olması gerekirdi. Ancak ne yazık ki durum böyle olmadı. Kardeşlerinin doğumuyla birlikte Robert ailesinden uzaklaştı. Her geçen gün ailesinin içinde kendini daha da yabancı hissetmeye başladı. Ancak Melissa ile tanışması hayat üzerinde olumlu bir etki yarattı. Melissa'nın ailesi sonunda onu kendilerinden biri olarak kabul etti ve delikanlı kendine ihtiyaç duyulduğunu hissetmeye başladı. Ama ne yazık ki bu cennet çok uzun sürmedi. Elbette her şey bir anda değişmedi. Aşıklar arasındaki ilk küçük tartışma sigara yüzünden oldu. İlişkilerinin başında Robert, Melissa'ya sigarayı bırakacağına dair söz vermişti ve ilk başta sözünü tuttuğunu söylemek yanlış olmaz. Ama zaman geçtikçe Robert zararlı nedene geri döndü. Bunu bir sır olarak sakladı. Gizli gizli sigara içiyordu ve kokusunu gizlemek için elinden geleni yapıyordu. Naneli sakız çiğniyor ve üzerine aşırı miktarda parfüm sıkıyordu. Ama tüm önlemlerine rağmen sevgilisi üzerinden gelen sigara kokusunu aldı ve bu gerçek ilk kavgalarına yol açtı. Kavga kısa bir süre sonra ateşkesle sonuçlandı. Ancak Robert'in öfke ve yetersizlik çarkı harekete geçmişti. Kolejden mezun olduktan sonra genç kız tıp fakültesine kabul edilmek için başvurdu. Birkaç ay sonra Melissa'nın üniversiteye kabul edildiği cevabı geldi. Ancak bu gerçek Robert'i hiç memnun etmedi. Delikanlı bir skandal daha yarattı. Robert Melissa'nın okumak için başka bir şehre gitmesine izin vermek istemiyordu. Şaşırtıcı bir şekilde isteği başarılı oldu. Robert Melissa'yı üniversiteye gitme planlarından vazgeçirmeyi başardı. Dahası kızı yapılacak tek mantıklı şeyin bu olduğuna ikna etmeyi bile başardı.
I told everybody on the outside that I was making this decision for myself because of scholarship money, but in reality, Robert was probably the main factor behind changing my plans.
Robert istediğini elde etmeyi başardı. Melissa'yı üniversiteye gitmekten vazgeçirdi. Ama genç sadece bununla kalmadı. Melissa'nın iş yerine sık sık gelmeye, cep telefonunu kontrol etmeye ve her türlü hayatını zorlaştırmaya başladı. Ancak tüm bunlara rağmen Melissa yine de Robert'la ilişkisine devam etti. Bunun geçici olduğunu ve Robert'in yakında eski haline döneceğini düşünüyordu. Ama ne yazık ki Melissa yanılıyordu. İkili sık sık tartışıyorlardı. Sonra barışıyorlardı. Böylesine zehirli ilişkiler iki bin on birin baharına kadar sürdü. Bahar gecelerinden birinde Melissa ve Robert sahilde kamp ateşi yakarak vakit geçirmeye karar verdiler. Oraya birkaç ortak arkadaşlarını da davet ettiler. Ancak Melissa'nın kız arkadaşı onun eski sevgilisi hakkında konuşmaya başlayınca eğlence sona erdi. O anda Robert'in yüzü hemen değişti. Birisinin kız arkadaşının eski sevgililerinden bahsetmesinden nefret ederdi. Çiftin arasında küçük bir sözlü tartışma yaşandı ve Melissa aceleyle oradan ayrıldı.
Robert elbette onu takip etti ve yol boyunca kızın başını yedi. Bir noktada Melissa daha fazla dayanamadı ve ona bağırdı. Robert tabii ki bundan hoşlanmadı ve öfkeyle kızı itti. Bulundukları arazi engebeliydi ve kız yüksek bir tepeden aşağı yuvarlandı.
My leg got a huge scrape on it, like this big, and it was like right on my calf.
Kızın çığlıklarını duyan arkadaşları koşarak yanlarına geldi ve Melissa'nın ayağa kalkmasına yardım ettikten sonra ona evine kadar eşlik ettiler. Çift olaydan sonra yaklaşık bir ay boyunca birbirleriyle konuşmadı ama sonunda yine de barıştılar. Mutlu son uzun sürmedi ve birkaç hafta sonra Melissa ve Robert ilişkilerini sona erdiren son tartışmalarını yaşadılar. Bu seferki kavga çok daha ciddiydi. Sözlü bir tartışma sırasında Robert Melissa'yı yere itti ve ardından üzerine çıkarak onu boğmaya başladı. Kız mucizevi bir şekilde Robert'in elinden kurtulmayı başardı ve sokağa kaçtı. Bir süre bekledikten sonra Melissa tekrar eve girdi.
And I realized I had nowhere to go. I didn't have a phone, didn't have keys. I don't even think I was wearing shoes. I felt I had no other option um, but to go back inside.
Evde kavga tekrarlandı ve Melissa tekrar dışarı koştu ama bu sefer telefonunu alacak kadar sağduyuluydu. Dışarıda kız polis aradı.
He's pushing me hurt me.
Clearwater, she's being chased by a male right now.
How much longer? Can you tell me where they are?
Ma'am, do you realize we've been on the phone for, for less than two minutes?
Melissa Robert'tan uzaklaşmayı başarmıştı ama iki dakika sonra annesini hatırladı. Robert'ın ona kötü bir şey yapmasından korktuğu için aceleyle geri döndü. Ancak saniyeler sonra Robert çalıların arkasından kıza doğru koşarak onu yakaladı.
He's coming for me now.
Run if he hurts you.
Neyse ki bu noktada bir devriye ekibi geldi ve birkaç saniye içinde Robert tutuklandı. Delikanlı aile içi şiddetle suçlandı. Robert'ın daha önce sabıkası olmadığı ve Melissa'yı ciddi şekilde yaralamadığı için tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Tabii ki polis ona Melissa'dan ve evinden uzak durması için bir uyarıda bulundu. Aslında bu hikaye burada bitmeliydi. Mantıklı bir insan için bu adamla uğraşmaya değmeyeceği açıktı. Ama Melissa için öyle değildi. Olaydan birkaç gün sonra Robert Melissa'yı aradı. Gecenin yarısıydı ve kız uyuyordu. Melissa birkaç kez aramayı reddetti ama Robert aramaya devam etti. Sonunda kız telefona cevap verdi. Konuşma sırasında Robert şu anda Melissa'nın evinin yakınında olduğunu ve onu son bir kez görüp sarılmak istediğini söyledi. Yaptığı şey için çok üzgün olduğunu ve ilişkilerinin bu şekilde bitmesini istemediğini söyledi. Son dileği ona son bir kez sarılmaktı. Melissa sonunda bunu kabul etti ve dışarı çıktı. Yanına telefonunu, evinin anahtarlarını ve kendini korumak için biber gazını aldı.
Gençler yüz yüze geldiklerinde Robert tek kelime etmeden Melissa'nın yanına gitti ve ona sarıldı. Ancak saniyeler içinde Melissa sessiz bir tıkırtı duydu. Bu bir çakının sesiydi. Bundan sonra olanlar hakkında yorum yapmama gerek yok sanırım. Robert kızın yüzüne darbeleri indirmeye başladı. Neyse ki yakınlardaki bir bankta oturan başka bir çift vardı. Melissa'nın çığlıklarını duyduklarında hemen oraya doğru koştular. Genç adam Robert'ı durdurmaya çalıştı ama başaramadı. Robert onu itti ve yardıma gelen çifte bıçakla tehdit etmeye başladı. İkili adamla baş edemeyeceklerini anladı ve polisi aradı.
nine one one, is this a police fire or medical emergency?
Hello, get over there.
What's going on?
Oh, they stop. This man just stabbed a woman in the street.
What happened after he stabbed her?
Hello! I know, I know, she just, okay, and we ran because he was, he tried to stab my boyfriend and we just ran.
Sevkiyat memuru en yakın devriye aracını oraya gönderdi. Polis kadın olay yerine vardığında orada kimseyi bulamadı. Ne saldırganı ne de kurbanı. Robert oradan kaçtı tabii ama Melissa neredeydi? Bilinci yerindeydi ve komşusunun bahçesine kadar altmış metre zorlukla yürüyebildi ve orada yere düştü.
I felt myself taking my last breath, so I prayed to God to forgive me for my sins and take me to heaven. And at that same moment, I had a light shine on me, and it was a spotlight of the police officer.
Bu ışık polis memurunun fenerinin ışığıydı. Melissa'nın yine Melissa adında bir polis memuru tarafından bulunması sembolikti.
My name is also Melissa, and I, I just felt some kind of instant bond with her. I'm never gonna forget her name. I'm never gonna forget her face. I'm never gonna forget what's happened to her.
Ambulans ekibinin olay yerine ulaşması uzun sürmedi. Ancak kızın durumu kritikti. Ambulans doktorları onu zamanında kurtaramayacaklarından korkuyorlardı. Kızı şehirdeki en iyi hastanelerden birine götürmek için bir helikopter çağırmaya karar verdiler. Doktorlar yaklaşık üç saat boyunca kızın yaşaması için mücadele ettiler. Çok fazla kan kaybetmişti. Ama sonunda doktorlar kızın durumunu stabilize etmeyi başardılar. Ve şimdi her şey Melissa'nın azmine bağlıydı. Melissa'nın azmi vardı. Bu sayede durumu günden güne iyiye gitti. Ancak bu hem fiziksel hem de zihinsel olarak iyileşmek için uzun bir yolun başlangıcıydı. Melissa hayatının sonraki birkaç ayını hastanede geçirdi. Çeşitli karmaşıklıklarda bir düzine ameliyat geçirdi. Çeşitli uzmanlık alanlarından doktorlar kızın yüzü üzerinde çalıştı.
Doctor Tessa Hadlock explains the groundbreaking surgery to restore Melissa's smile.
I'm gonna take a muscle from the inner thigh and I'm basically gonna transplant it right into here.
Gerçek şu ki darbelerin çoğu yüzüne gelmişti ve tahmin edebileceğiniz gibi yüz rekonstrüksiyonu kolay değildi. Melissa yürümeyi, konuşmayı ve saldırıdan önce yaptığı günlük işleri yapmayı yeniden öğrenmek zorunda kaldı.
Robert'e ne oldu diye sorabilirsiniz. Robert saldırının ertesi günü sabahı tutuklandı. Melissa kendine geldiğinde dedektife bunu ona kimin yaptığını söyledi. Dedektife Robert'ın kullandığı araba hakkında bilgi verdi. Onu bulmak uzun sürmedi. Robert'ın kırmızı kamyoneti yerel bir marketin önünde bulundu. Delikanlı içinde bilinçsiz bir şekilde oturuyordu. Testlerden sonra Robert'in birkaç paket uyku hapı aldığı ve direksiyon başında bilincini kaybettiği anlaşıldı. Bunu neden yaptığını sanırım tahmin etmişsinizdir. Markete çarptığında ayağı gaz pedalındaydı ve tekerlekler dönüyordu. Bunun sonucunu şimdi ekranda görebilirsiniz. Adam hastaneye götürüldü ve yatağa mahkum edildi. Orada dedektif onu sorguladı ve itirafını aldı. Robert Burton'ın duruşması Ekim iki bin on üçte gerçekleşti. Savcılık, Robert'in yirmi yıl hapis ceza almasından ve hapishanede iyi davranması halde on yıl sonra serbest bırakılmasından korkuyordu. Çünkü savunmanın ısrarı bu yöndeydi. Savunma esas olarak sanığın akıl hastası olduğu ve yaptıklarının tam olarak farkında olmadığı gerçeğine dayanıyordu. Melissa'nın kendisi de elbette duruşmada konuştu.
First, I want to say thank you to the court and your honor for giving me the opportunity to speak today. This is an opportunity I'm very blessed to be alive to do.
O gece Melissa'nın çığlıklarına koşarak gelen iki genç de mahkemede ifade verdi. Robert Burton konuşmasında bipolar hastası olduğunu ve davranışlarının bu hastalığın bir sonucu olduğunu söyledi. Ayrıca yaptıkları için çok üzgün olduğunu da sözlerine ekledi. Bence Robert'ın gerçekten de bir tür zihinsel rahatsızlığı vardı. Muhtemelen ailesiyle ilgiliydi. Ancak yargıç Kate Meyer Robert'e merhamet göstermedi ve onu şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapse mahkum etti. Bu hikayenin iyi bir sonla bittiği kesin ama hikayenin en güzel kısmını kaçırmak istemiyorsanız videoyu kapatmak için acele etmeyin. Melissa duruşmadan birkaç gün sonra bir polis konferansında konuştu ve orada kızı kurtarma operasyonunda yer alan bir adam da vardı. Şu anda Cameron Hill'dan bahsediyorum. Bu adam kurtarma servisinde çalışıyordu ve helikopterin inişini ayarlayıp pilotların yön bulmasına yardımcı olan kişiydi. Cameron konferanstan sonra Melissa ve annesini akşam yemeğine davet etti ve o akşamki yemek ilişkilerinin başlangıcı oldu.
He and I just had so much in common. You know, I never wanted to date another guy again. And all of that was swiped away because he just, um, I felt like it was my first crush all over again. It was just meant to be.
Birkaç ay sonra Cameron Melissa'ya evlenme teklif etti ve bunu çok görkemli bir şekilde yaptı. Beyzbol maçının organizatörleriyle anlaşarak Melissa'ya turnuva sırasında tüm stadyumun önünde evlenme teklif etmeyi planlıyordu. Melissa o zamanlar eyalette çok ünlü bir kişi olduğu için bunu aldırmadılar. Organizatörler Melissa'yı turnuvayı açmak için ilk atışı yapmaya davet ettiler.
I lift the leg.
Just like that. <laughs>
But Melissa has no idea that her hero firefighter boyfriend has planned a surprise marriage proposal.
So as I am on the baseball field, waving to the crowd, about to throw out the first pitch, Cameron comes running to me and presents me with the ball.
Topta benimle evlenir misin yazıyordu. Tabii ki Melissa evet dedi.
Melissa, will you marry me?
Oh my God, yes!
Ladies and gentlemen, let's hear it for Melissa and Cameron.
Kısa süre sonra çiftin Melissa'nın hayatını kurtaran herkesin de davetli olduğu bir düğünleri oldu. Ve bu da hikayenin gerçekten güzel bir sonuydu. Bugünlük ise bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Loving you, loving you, loving you well. Baby, am I loving you, loving you well? Tell me, am I loving you, loving you?